Rüyada çürük ceviz görmek, rüya sahibinin maddi olarak sıkıntılı bir döneme gireceğine delalet eder. Rüya sahibi, iş hayatında önemli sorunlarla karşılaşabilir, hatta işi iflasa kadar sürüklenebilir. Bu nedenle önemli kararlar alırken çok dikkatli ve temkinli davranması gerekir. Rüyada çürük ceviz görmek ne demek? Rüyada çürük ceviz görmek, rüya sahibinin hayatında hiç ummadığı çeşitli sıkıntılar yaşayacağına yorulur. Rüya sahibi, yalancı insanlarla mücadele etmek zorunda kalabilir. Rüyada çürük ceviz görmek neye yorumlanır? Rüyada çürük ceviz görmek, rüya sahibinin zenginliğini bir anda kaybedebileceği anlamına gelir. Rüya sahibi, zor günleri sevdiği kişilerin yardımı ile kolaylıkla aşabilir. Bazı tabircilere göre ise bu rüya, çevrenizdeki bir kişinin hasta olduğunu ve ölüme yakın bir durumda olduğunu öğrenebilirsiniz. Rüyada çürük ceviz kırmak. Rüyada çürük ceviz kırmak, rüya sahibinin bir kaza geçirebileceğini işaret eder. Bu rüya, sıkıntılı günler yaşayabileceğinizi simgeler. Rüya sahibi, bir işten zararla çıkabilir. Bu nedenle dikkatli adımlar atması gerekir. Rüyada ceviz topladığını görmek. Rüyada bir kişinin ceviz topladığını görmek, rüya sahibinin çok kısa bir süre içinde çok oldukça yüksek bir kazanç elde edeceği şeklinde de yorumlanır. Yakalayacağı zenginlik sayesinde ise mutlu ve refah dolu bir hayat yaşayacağını da simgeler.